Buradan yani Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da sesleniyorum. Bunun da bilgisi olsun. Allah aşkına Termemiz çok garip kalmış. Termemiz hizmette son derece geride. Termemiz sahipsiz kalmış. Onun için yani yetkililere sesleniyorum. Bize yardımcı olsunlar.
Samsun'un Terme ilçesindeyiz. Vatandaşın bizi çağırması üzerine haber merkezimize gelen bilgi üzerine toplanmayan çöpler, açılmayan yollarla alakalı Terme ilçe merkezindeyiz. Vatandaşımız şu an bizi bu konuyla alakalı çağırdı. Bizler de geldik gazeteci olarak. Sizi dinliyoruz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Adem Ekinci.
Biraz yüksek sesle konuşabilir.
Adem Ekinci.
Adem Bey, şikayetiniz, talebiniz nedir?
Ya şikayetim görüyorsun. Çöp var. Çöpten vazgeçtik. Şu sokakları bir çek Allah aşkına ya. Buraya bir hastamız olsa taksi çağırıp taksi gelemez ya. Bir ambulans gelemez ya. Yani.
Peki yetkililerden, özellikle belediyeden talebiniz nedir? Bizi öyle çağırdınız.
Ya şu araları açmasını istiyorum. Talebim ne olabilir?
Burası tam olarak neresi? Tarif eder misiniz?
Burası Pek Mahallesi Pazar Alçağı.
Arkamızda Samsun Ordu ana yolu var. Karayollar var bildiğim kadarıyla.
Az üstte karayolları var.
Haber merkezimize ulaşan bir diğer vatandaşımız. Sizi tanıyabilir miyiz? Talebiniz nedir?
Ben Terme'den Güngör Köksal.
Evet Güngör Bey, buyurun.
Evet, şu anda Terme gerçekten çok perişan ve zor durumda. Kar bütün caddeleri kapamış, yollar kapanmış, caddeler kapanmış. Ya buyurun bak çöp. Çöpler inan bir haftadan beri burada duruyor. Çöpler alınmamış. Terme Belediyesi çalışmıyor. Ben dün Samsun Milletvekilimiz Orhan Kırcalı Bey'i aradım, bilgi verdim. Hala da bir ses soluk yok. Yani ara caddeler, Terme'nin ara caddeleri, mahallenin ara caddeleri bütün böyle karla kapalı. İnan çevre sakinleri, mahalle sakinleri kendi traktörleriyle, kendi imkanlarıyla yolları açmaya çalışıyorlar. İnan bu çok garip bir şey. Yani biz Termeli olarak çok üzülüyoruz, çok üzülüyoruz. Yani vallahi inan yani acil bir derhal Terme Belediyesi'nin böyle düzenli şekilde her tarafa bütün caddelerin temizlenmesini, çöp konteynerlerin temizlenmesi, boşaltılması. Bak görüyorsunuz çöp Konteynerleri dolu.
Kaç gündür toplanmıyor beyefendi?
Ha?
Beyefendi kaç gündür toplanmıyor?
En azından bir haftadır burada bak çöpler. Bak çöp evet.
Pek bir şey söyleyeceğim. Bir şey sormak istiyorum.
Ha.
Belediye başkanımızın resmi sosyal medya hesabında kar yağışına hazırız yazmış. Sizler evinizde rahat oturun. Biz gerekli hazırlıkları yazdık, hazırlıkları yaptık demişti. Bu şekilde 30 araç ve 70'e yakın personelle kırsalda da zaten muhtarlarımızın yardımıyla çalışmalar yaptıklarını söylediler. Peki merkezde durum nedir? Talebiniz nedir?
Evet, ben her gün Terme'deyim, her gün caddeleri geziyorum. Bak her taraf, bütün Terme'nin mahalle caddeleri, mahalle araları, Terme'nin merkezi her taraf böyle karla kaplı. İnan adım atamıyoruz. Şu anda Terme'de mağdur durumdayız, zor durumdayız. Yani yetkililerden yardım istiyoruz. Ben bunu inan buradan yani Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da sesleniyorum. Bunun da bilgisi olsun. Allah aşkına Termemiz çok garip kalmış. Termemiz hizmette son derece geride. Termemiz sahipsiz kalmış. Onun için yani yetkililere sesleniyorum. Bize yardımcı olsunlar.